Herkese yeniden merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Yine ben Senem hocanız. E, biliyorum artık sıkıldınız, yıldınız benden ama e, benden kaçışınız yok diyorum. E, bugün ne yapıyoruz? Geçen dersimizde ondalık gösterimlerin okunuşlarını ve yazılışlarını görmüştük. Bugün de paydası on, yüz, bin gibi olan kesirlerin e, ondalık gösterimi nasıl yazılıyor onunla ilgili e, dersimizi yapacağız. Kısa sürecek yine, merak etmeyin. Hadi bakalım arkanıza yaslanın, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, paydası on, yüz, bin gibi olan kesirlerin ondalık gösterimini yazarken ne yapmamız gerektiğini anlatıyorum. Kesrin tam kısmı ondalık gösterimin tam kısmına yazılacak. Tamam. E, tam kısmı yoksa biz tam kısmına sıfır yazıyoruz. Şimdi ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Bakın paydası on olan kesirlerin ondalık gösteriminde virgülden sonra bir basamak vardır diyor. Bunları zaten geçen dersimizde anlatmıştım. Hatırlayın. Ama tekrar anlatacağım. Şimdi şurada ne demek istediğimi gösteriyorum öncelikle size. Bakın paydasında yüz olsun. E, üç tam olsun hatta. üç tam. Ne olsun burası? üç tam üç bölü yüz olsun. üç tam yüzde üç oldu bakın. Ne yapıyorum o zaman? üç tamı yazıyorum. Bak okunuşu gibi tam kısmına yazıyorum. Tam kısmını tam kısmına yazdım. Bitti. Şimdi şurası tam kısım. Burası ne? Kesir kısım. Bak burası kesir kısım. Burası tam kısmına yazıyoruz. E, kesir kısmını yazacağım. yüzde üç nasıl yazıyorduk? Bak arkadaşım iki tane sıfır varsa iki basamak var demekti. O zaman üçü yazıyorum. Önüne de sıfırı getiriyorum. Bak bu nasıl okunuyordu? üç tam yüzde üç olarak okunuyordu. Ya da burada ben şöyle bir kesir yazmış olsam yedi demeyelim de buna doksan iki bölü yüz olsun. Bu nedir? Tam kısmı var mı bunun? Yok. sıfır tam yazıyorum. Sonra yüzde doksan iki. O zaman ne yapıyorum? İki basamak olması gerekiyor. sıfır tam yüzde doksan ikiyi bu şekilde yazmış oluyorum. Eğer paydada on varsa virgülden sonra bir basamak var demek. Bak bir tane sıfır var. İki tane sıfır var. yüz sayısında o zaman virgülden sonra iki basamak var demek. Mesela üç bölü on dedik. Bunu nasıl yazıyoruz? Bak bir basamak var. sıfır virgül üç. yüz. Paydası yüz olursa yirmi beş bölü yüz olsun. Bunu nasıl yazacağım? Payda virgül, virgülden sonra sıfır tam yüzde yirmi beş. İki basamak var demek. Bak üç tam iki bölü bin olsun. Virgül üç tamı yazdım. Binde iki diyor arkadaşım. Eğer sen buraya sadece iki yazarsan olmaz. Bu ne oldu? Binde iki olmadı ki. Onda iki oldu. Bak o zaman sıfır iki yazarsan yüzde iki olur. Ama bizden ne istemiş? Senden binde iki istemiş. O zaman ne yapıyorum? Ben buraya iki tane sıfır atıyorum. Bir tane de iki yazıyorum. ikiden sonra sıfırları değil. ikinin önüne ekliyorum sıfırları.
Bileşik kesirlerin ondalık gösterimini nasıl yazacağız öğretmenim? O zaman ne yapabiliriz? Orada da tam kısmını, e, tam sayılı kısma, özür diliyorum, tam sayılı kesre çevirebiliriz diyorum. Şimdi daha net görelim ne olduğunu. Aşağıdaki kesirleri ondalık gösterim olarak yazınız demiş. Bak yedi bölü on, onda yedi. sıfır tam, tamı yok çünkü sıfır tam onda yedi. O zaman bir basamak varmış. sıfır tam onda üç. Bak bir basamak var, bir basamak, bir basamak, bir basamak. Bak burada sıfır tam yüzde seksen bir diyor. İki basamak olması lazım virgülden sonra, o zaman seksen biri sadece tek başına yazıyorum. Yüzde yedi. sıfır tam yüzde yediyi yazmam lazım. Böyle mi yazacağım? Hayır. Neden? Çünkü iki basamak olması gerekiyordu. O zaman nasıl yazıyorum ben burada? sıfır yedi diye yazıyorum. yedi sıfır diye yazmıyorum. yetmiş olur o zaman, olmaz. Binde on iki diyor. sıfır tam binde on iki. Bak on ikiyi yazıyorum ama iki basamak oldu. O zaman önüne bir tane de sıfır getiriyorum. Binde yüz yirmi üç diyor. sıfır tam, tam kısımların hiçbirini yok. Binde yüz yirmi üç bu şekilde yazılacaktır diyoruz. Ve bir sonraki slayta geçiyorum. Zaten bu da son slaytımız. Merak etmeyin. Şöyle panomuzu da temizledik. Çok güzel. Fazladan sayfa açmışım. Aşağıdaki kesirleri ondalık e, gösterim olarak yazınız demiş. Bak tam kısımları var. Bunu nasıl okuyorum? Ben yedi tam onda iki diye okuyorum. Normalde okunduğu gibi yazıyorum o zaman. yedi tam onda iki ne demek? Virgülden sonra bir basamak var demek. yedi tam onda iki bu şekilde yazılır. Burada tam kısmını yazdım. yirmi bir tam yüzde on iki diyor. İki basamak olması gerekiyor. O zaman on ikiyi yazıyorum. üç tam binde bir diyor. Bak ben buraya biri yazsam üç tam onda bir olur. Olmaz. sıfır bir yazsam yüzde bir olur. Ama binde bir olabilmesi için üç basamağa ihtiyacım var. O zaman sıfır sıfır bir yazmak zorundayım. Geldim soru üç. Aşağıdaki kesirleri ondalık gösterim olarak yazınız diyor. Bak otuz dokuz bölü on. E bu ne demek arkadaşım? Ben o zaman bunu tam kesire çevirebilirim. E çevirelim. otuz dokuzu ona bölüyorum hemen. Ne yaptı? üç kere var. otuz dokuz kaldı. üç tam onda dokuz. E nasıl yazacağım o zaman? üç tam onda dokuz yazacağım. Bak şimdi ne yapacaksın? Burada sana pratik yolda göstereceğim. Bunu yazalım. Bunu ne yapalım? beş yüz yirmi dokuzu ona bölüyorum. ellide on beş kere var. beş kere on elli. Burada iki kaldı. yirmi dokuzda iki kere var. yirmi dokuz kaldı. elli iki tam onda dokuzmuş. Nasıl yazıyorum bunu? elli iki virgül dokuz. Şimdi öğretmenim e buradaki sayı çok büyük olsa ve paydası on olsa ben bunu tek tek bölmekle mi uğraşacağım? Hayır arkadaşım. Bak görüntümün yanına hemen otuz dokuz bölü onu yazıyorum sana.
Ne demek istiyor? Bak buradaki sayıyı yaz diyor sana. Tam kısmı yok ya bileşik kesirde. Bak pratik yol gösteriyorum sana. Müfredat dışı gibi. otuz dokuz yazdık. Burada ne demek istemiş? Virgülden sonra bir tane basamak olması gerekiyor. O zaman sağdan başlıyorum saymaya. Bak burada bir. O zaman buraya ne getiriyorum? Virgül getiriyorum. üç tam onda dokuz oldu. Gördük mü? Süper. beş yüz yirmi dokuz yazdım. Bölü on dedim. Bak şimdi burada virgülden sonra bir basamak olması gerekiyor. Sayının tamamını yazdım. beş yüz yirmi dokuz. Bir basamak olacaksa buraya bir tane virgülü sağdan bir tane kaydırıyorum. İki basamak olsaydı iki tane kaydıracaktım. Şimdi olacağı gibi. Bak yüz bir bölü yüz diyor. Hemen yüz biri ne yapıyorum? yüze bölüyorum. Bir kere var. Bu da nedir? bir tam bir bölü yüz demekmiş arkadaşım. Sen bunu nasıl yazacaksın? bir tam yüzde bir şeklinde yazacaksın. Peki görüntümün yanında sana pratik yolunu gösteriyorum. Başka renkle yazalım. Şöyle maviyle, uçuk maviyle yazalım. yüz bir bölü yüz diyor. Ne yapacaksın? Buradaki yüz bir sayısını yazacaksın. Paydaki sayıyı yazıyoruz. Yazdık. yüz dediği için ne yapacağım? iki basamak. Bak iki tane sıfır var. bir, iki. O zaman virgül nereye geldi? Buraya geldi. Gördük mü? Bak o zaman bunu pratik yolla yapalım. Ne yapıyorum? Sayının tamamını yazıyorum. bin dokuz yüz yirmi üç. E burada iki tane basamak var. Sağdan geliyorum bak. Sağdan bir, iki. O zaman virgül nereye gelecekmiş arkadaşım? Aha da buraya gelecekmiş. on dokuz tam yüzde yirmi üç oldu. Devam ediyorum bak sayının tamamını yazıyorum. yedi bin üç yüz seksen yedi. Kaç tane sıfırım var? Binde üç tane var. O zaman üç tane gelecek buraya. Hadi kırmızıyı açalım şuradan rengimizi. bir, iki, üç. O zaman virgül nereye geldi? İşte buraya geldi. Devam ediyorum. on dört bin beş yüz doksan dört sayısını yazdım. üç tane gelmem gerekiyor. bir, iki, üç. O zaman virgül nereye geldi? İşte buraya geldi. on dört tam binde beş yüz doksan dört olarak yazmış oldum. Anladığımıza inanıyorum. Geldim dördüncü soruya. Birazcık kaydıralım şöyle. Evet, aşağıdaki diyor modelleri ondalık gösterim olarak ifade ediniz. Bak şimdi. Kaça bölünmüş bu? üç, altı, dokuz, ona bölünmüş. Kaç tanesi boyanmış? üç tanesi. üç. onda üç. Bunu nasıl yazacağım arkadaşım? sıfır tam onda üç olarak yazacağım. Peki. Şimdi geldim buna. Bunu nasıl yazacağım? Bakıyorum. Burada bir bütünümüz var. Bir tam. Kesir olarak yazıyorum önce. Burası kaç? iki, dört, altı, sekiz, on. Burası da iki, dört, altı, sekiz, on tane kare de burada var. on kere ondan bunun içinde kaç tane kare varmış? yüz tane kare varmış. Bir tam yüzde kaç tane boyanmış? dört, sekiz, on iki.
on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç tane de burada neyimiz varmış? Karemiz varmış. Bir tam yüzde otuz üç şeklinde yazabiliyorum. O zaman ben bunu. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Ee, ne yapıyoruz? Eğer bu videoyu izlemişsek beğeniyoruz, emeğe saygı duyuyoruz. Hala abone olmayan arkadaşımız var mı aramızda? Varsa lütfen bir abone ol butonuna tıklasın ve yanındaki zil bildirimlerini açsın. Kendimize iyi bakıyoruz. Hoşça kalıyoruz. Görüşmek üzere.